En düşük memur maaşımız 7500 TL idi. Ve Aralık ayında maaşı 7500 olan birisi enflasyon farkıyla 10.317 lira gibi bir rakam hak etmişti. Fakat bugün yapılan düzenleme ile beraber %49.25'lik artışla 11.193 TL'ye çıkmış oldu. Bu en düşük emekli maaşının biz şu an itibariyle 11.193 TL diyebiliriz. Tabi burada ücret skalası artan oranda devam ediyor. Bakın Aralık maaşı 7.600 olan kişi ise enflasyon farkıyla 10.455 liraydı. Daha sonra %49.25'lik bugünlük yapılan, bugün bu reel geliri destekleyen ve artıran orandaki artışla beraber 11.343 oldu. Bu şekilde devam ediyor ama arzu ederseniz biraz da yüksek skalaya bakalım. Mesela 8.000 lira maaşı olan birisi, Aralık ayında 8.000 lira emekli maaşı olan SSK emeklisi, Bağkur emeklisi enflasyon farkıyla almış olduğu oran 11.005 liraydı. Fakat daha sonrasında bugünkü düzenlemeyle beraber bu %49.25'lik artışla 11.940 liraya çıktı. 8.200 alan kişi ise enflasyon farkıyla 37.57'lik artışla 11.280, fakat ilave bir artışta %49.25'lik zamlı maaşla 12.238 TL oldu. Yani burada %12'lik bir reel geliri artış durumu söz konusudur. Biz bunu nasıl tanımlıyoruz? Refah payı olarak biz bunu tanımlayabiliriz. Enflasyon farkı artı %12'lik bir refah payıyla, refah payı desteklemesiyle burada reel gelirin artışı sağlanmış oldu. Bu milyonlarca emekli için güzel bir haber.
Evet.
Dolayısıyla bu beklenen bir talepti ve bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımız da bu noktada bu talebe de cevap vererek milyonlarca emeklinin bu noktada sevinmesine neden oldu. Bu şekilde de artışı özetleyebiliriz.
Evet. Hocam tabii şimdi merak edilen bir soru var. Bu ek zamla birlikte aslında emekliler Ocak ayı zamlı maaşlarını almışlardı ama arada bir fark da oluşmuş durumda. Bu farkları ne zaman alabilecekler?
Tabii Sayın Bakan'ın açıklamalarına bakıldığı zaman düzenleme yapılıp resmi gazetede yayınlandıktan bir hafta sonrasında bütün o hem Ocak ayındaki o farkın hem de Şubat'taki oluşacak olan fark neyse bunların ödenme durumu söz konusu olacaktır.